Düşün, günde beş kez her şeyin sahibi seni huzuruna çağırıyor. Bu çağrı sadece bir ibadet değil, ruhunun gıdası, kalbinin ilacı, vicdanının sesi. Ama sen bu çağrıyı yok sayıyorsun. Peki, bu reddedişin ruhuna, kalbine, hayatına ne yapar? Bu videoda namazı terk etmenin görünmeyen ama derin etkilerini keşfedeceğiz. Belki de bu video seni o davete yeniden yaklaştırır. Hazırsan başlayalım. Namaz, her gün kalbi günahlardan temizleyen bir ışıktır. Terk edildiğinde kalpteki bu ışık sönmeye başlar. Vicdan susturulur, huzur kaçar, hayata karşı manevi bir ağırlık çöker. İçten içe bir boşluk oluşur. Kalp artık sadece dünya ile doludur ve dünya kalbe asla huzur vermez. Namaz, vicdanı canlı tutan en güçlü ibadettir. Namazı terk eden bir insan, zamanla yaptığı hatalardan rahatsızlık duymaz hale gelir. Günahlar alışkanlığa dönüşür, kalp nasırlaşır. Artık ne göz yaşarır, ne iç sızlar. Çünkü vicdan susturulmuştur. Namaz, duanın kalbidir. Namazı terk eden kişi zamanla ellerini kaldırmayı da bırakır. Dua etmek ona yabancı bir davranış gibi gelir. Rabbine yönelmek artık uzak, hatta anlamsız bir eylem gibi hissedilir. Kalp Rabbinin adını özlese de dil susmuştur. Namaz, nefsi terbiye eder, ruhu dizginler. Terk edildiğinde ise nefsin sesi yükselir, arzuların yönlendirmesi artar. Kişi günahı normalleştirir, helali haramı ayırmak zorlaşır. Artık içteki yön pusulası kaybolmuştur, nefis kaptan koltuğundadır. Namaz, insanın yaratılış amacını hatırlatır. Onsuz geçen bir hayat amacını kaybeder. Kişi dünyaya kapılır ama içi hala boştur. Başarı, para, şöhret bile iç huzur vermez. Çünkü neden yaşıyorum sorusu cevapsız kalmıştır. Namaz şeytandan koruyan bir kalkandır. Namaz terk edildiğinde bu koruma zayıflar. Şeytan artık daha rahat fısıldar, vesveseleri daha güçlü olur. Kişi yanlışları doğru sanır, hakikatten uzaklaşır. Namazla geçen bir ömür son nefesi huzurlu kılar. Ama terk edilen bir ibadet son anda ağır bir pişmanlık getirir. Kalp keşkelerle dolarken gözler kapanır. Ama artık çok geçtir. Ölüm anı ibadetle güzelleşir, ibadetsiz bir hayatla zorlaşır. Her terk ediliş bir bağın kopmasıdır. Namazı terk etmek insanı Rabbinden uzaklaştırır. Ama her dönüş bir mucizedir. Bugün bir rekatla başla, bir secdeyle yeniden buluş. Çünkü Rabbine dönmek için hala zamanın var.